Sait Faik Abasıyanık, Mahkeme Kapısı. Cürmü meşhut hakimi evvela onlara barışmalarını teklif etti. İkisi de ayak dirediler. Her ikisi de suçlu, her ikisi de davacı. Karı kocadırlar. Sirkeci'de bir otelde otururlar. Kadın orada müdür sıfatıyla çalışır. Kocası aslen şofördür. Kadın otuz beş yaşını aşmış, erkek üç yüz otuz doğumlu. Erkeğin ismi Ahmet. Anasının güzel bir ismi var, Nene. Erkek Mersin'in ismi de kendisi gibi güzel bir kazasındandır. Gülnar kazası. Kadın Orhanelilidir. Hakim sorduğu zaman otelin katibesiyim dedi. Biraz sonra okuması yazması olup olmadığını usulen sorunca okumam yazmam yoktur cevabını verdi. Okuyup yazması bulunmayan bir katip. Mahkemede hazır bulunanlar bu cevabı kahkaha ve gülümsemelerle karşıladılar. Kısa boylu, yaşından biraz fazla gösteren, dudaklarında mütemadiyen sinirli ve manasız bir tebessüm gezdiren bir bayandı bu. Ahmet anlattı, geçinemiyorduk. Aramızda hiç kavga eksik olmuyordu. Birkaç defa karakollara düştük. Yine barıştık. Boşanmak için mahkemeye müracaat ettim. Şahit yazdırdığım şoför Hamdi, karım Fethiye'ye artık boşanacaksınız, baş şahit de benim diye haber vermiş. Fethiye de ben ona bir tuzak kurayım da boşanmak istemek neymiş anlasın demiş. Bunun üzerine içime bir kurt düştü. Sinirli oldum. Kendisinden korkmaya başladım. Dün sabah bavuluma eşyamı doldurup oteli terk etmeye karar verdim. Bu niyetle merdivenleri inerken karşıma çıktı. Nereye gidiyorsun? Diye sordu. Elbet yatacak bir otel odası bulur başımı sokarım. Ben artık senin yanında kalmaya korkuyorum. Gideceğim. Bir yere gidemezsin. Şuradan şuraya bir adım atamazsın. Bitin kanlandı da çekip gidiyor musun? Hem bavulunu göster bakayım. Belki de müşterilerin eşyasını çaldın. Diye başladı. Ağzına geleni söylüyordu. Namusuma tahallük eden bir takım kötü sözler. Üzerime sandalye ile hücum etti. Polisler geldi, karakola götürdüler. Zabıtlar tutuldu. Evvela o imza etti. Tam ben imza atarken yanıyorsun Ahmet diye bağırdılar. Fakat imza etmekle yanmak arasında bir münasebet göremedim. Paltomdan keskin bir koku ile bir dumandır çıktığını görünce işi kavradım. Hemen paltomu çıkarıp attım. Paltomun arkasından bir karış yer yanmış. Söndürdüler. Meğer paltoma kezap dökmüş. Bana hakaret ettiği için davacıyım efendim. Hakim, bak o da senden şikayetçi. Onu dövmüşsün.
Ahmet, dövmedim efendim. Ahmet konuşurken Fethiye ara sıra sözünü kesmek ister gibi atlıyor fakat hakimin ciddi bakışları karşısında yine süt dökmüş kedi gibi siniyor, sonra tekrar alevleniyordu. Hakimin şiddetli bir ihtarı üzerine artık söze karışmadı ama bir tiyatro aktrisi mimikleriyle bazen işitilebilir bir sesle Allah Allah demekten geri kalmıyordu. İşte Ahmet'in sorgusu bu hava içinde bitti. Sıra Fethiye'ye gelmişti. Fethiye, "Garsondu," dedi. "Bizim otelde yatıp kalkardı. Allah'ın emriyle beni istedi. Eh, Allah emridir dedim, kendisine vardım. Beş senedir evliyiz. Ben kocamı severim. Kavga ettiğimiz sabahın gecesi onu pencere kenarında cigara içer buldum. Bana bir şey oldu dedi. Rüyamda fena şeyler görüyorum. Denizlere mi düşmüyorum, bulutlara mı çıkmıyorum. Bir şeyler oluyor bana. Cinnet geçireceğim. O sabah baktım bavulunu almış gidiyor. Ne o beyefendi dedim. Müşteri gibi nerelere gidiyorsun? Gideceğim. Artık senin yanında oturamam cevabını verdi. Ne kötülük gördün benden kocacığım dedim. Bunu söyler söylemez kafama bir yumruk vurdu. Sandalyeyi kapınca üzerime hücum etti. Sövdü, saydı, ayırdılar. Bak ona sen de fena fena sözler söylemişsin. Ben kocamı severim, öyle isnatlarda bulunmam. Sonra karakola gittik. Karakolda paltosunun cebinde otomobilin bazı yerlerini silmek için yanında gezdirdiği kezzap şişesini gördüm. Birkaç defa da sana bunu dökerim diye beni tehdit etmişti. Polislere bakın diye göstermek üzere şişeyi cebinden aldım. O da eğilmiş imza atıyordu. Kalkarken çarptı, sırtına döküldü. Hakim, burasını çok güzel tevil ettim. Peki şişe kapalı değil miydi? Kapalıydı ama efendim. Kocam hızlı çarptı. Tıpası fırladı. Hem efendim onun bütün elbiselerini ben kendi paramla yaptım. Tam beş kat elbisesi var. Kendi yaptırdığım elbiseyi ben ne diye yakayım? Evet efendim, davacıyım. Bana hakaret etti, dövdü. Şahit Avni otelin karşısındaki dükkanda çalışır. Çıraktır. İçeride adam bıçaklanıyor. Koşun, polise haber verin diye bir kadın ses duyduğunu, polise koştuğunu, hep beraber karakola gittiklerini, karakolda Ahmet'in üstüne kezzap döküldüğünü fakat dökeni görmediğini söyledi. Sıra şahit Celal Dağlı'ya gelmişti. Bu kısa boylu, on yedi yaşlarında gayet sıhhatli bir gençti. Ben o otelde misafirim diye söze başladı. Erkek kadına hiçbir şey demedi. Kadın ağzına geleni söyledi. Erkeğin elindeki bavula yapıştı. Bir yandan nereye gidiyorsun? Seni ben beş senedir besliyorum. Şu elbiselerini bile ben yaptım. Seni hiç bırakır mıyım? Diyor. Bir yandan da sövüp duruyordu.
Bir aralık sandalyeyi kaptığı gibi Ahmet'in üzerine yürüdü. O da sandalyeyi elinden alıp iki tokat aşk etti. Ben araya girdim. Polisler geldi. Karakola gittik. Karakolda da bu Fethiye Hanım kendi cebinden kezzap şişesini çıkarıp Ahmet'in paltosuna döktü. Şişeyi de sobaya attı, dedi. Fethiye, bu şahit kocamın arkadaşıdır, diye itiraz etti. Şahit, hayır efendim, oraya geleli ancak üç gün oldu, dedi. Ahmet'e soruldu. Ahmet şahidin arkadaşı olmadığını ve doğru söylediğini bildirdi. Fethiye'nin kocasına hakaret ettiği sabit olunduğundan üç gün hapsine ve bir lira para cezası ödemesine, Ahmet'in de sabit olan dövme suçundan yirmi beş lira para cezasına, dövdüğü kendi karısı olduğu için bu cezanın artırılarak yirmi dokuz lira otuz kuruş ödemesine, fakat kadın tarafındaki şiddetli tahrik edildiği anlaşılmasıyla bu cezanın dokuz lira yetmiş kuruş olmasına karar verildi. İşte size bir duruşmada bitiveren bir dava ve bir aile hayatında olmaması lazım gelen fakat her gün ola gelen vakalardan biri.